Lan elimiz bir kere de düzgün gelse be.
Nereye gidiyorsun?
Tuvalete gidiyorum. Geleceğim. Sakın daha kağıtları dağıtmayın.
Hulusi Bey,
Ha.
tanıştığımıza memnun oldum.
Kimsin lan sen?
Yani tanıştığına hiç mutlu olmayacağım biri diyebiliriz.
Ne istiyorsun?
Daha güzel, barış dolu bir dünya.
Kafan mı iyi lan senin?
Yo, gerçekten bunu istiyorum. Ha bir de senin gibi kadın döven, bıçaklayan şerefsizleri hak ettikleri yere göndermek.
Neresiymiş orası?
Şimdi anlayacaksın. Bıçağın kemerinin sağ tarafında. Davran bakalım. Ne kadar delikanlıymışsın bir görelim Hulusi Efendi.
Gel lan, gel.
Yo estağfurullah. Önce şerefsizler. Ne oldu? Karşında savunmasız bir kadın yok değil mi?
Ne?
Ne? Şimdi sana hak ettiğin yeri göstereceğim. Bana bak, beni iyi dinle. Eğer bir daha Ayşe'nin karşısına çıkarsan sana yemin ediyorum senin o kafanı kopartırım. Duyuyor musun beni? Anlıyor musun?
Anladım, anladım.
Hiç anlamış gibi görünmüyorsun ama. Anlıyor musun?
Anlıyorum abi. Anladım abi, anladım.
Senin abi... Bence şimdi anladın.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.